Bu güzel arkadaşlar, Free Fire iki. Bu sefer yanımda Mahmut var. Mahmut.
Selam.
Selam.
Ne?
Mahmut mu?
Sen hangi taraftasın?
Ee, bugün ikinci bölümdeyiz. Nerede Mahmut? Mahmut. Mahmut.
Buradayım.
Mahmut.
Hello Mahmut.
Mahmut. Ha, tamam. Mahmut buldum.
Mahmut abla kaydı ya.
Aa.
Evet. Hayır, sen önce. Aşkım. Ağlama.
Ben, ben bunu istiyorum. Ben bunu. Tamam.
<laughs>
Ölüyordum.
Hayır yapma. Gel buraya. Gel buraya.
Ben atlayacağım.
Beraber
Hayır hayır.
Ben yapacağım. Ben yapacağım. Ben yapacağım.
üç.
Dur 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 dur.
Bekle.
Ne?
Atla.
Al al.
Yaptım.
Selam. Gel senin
Eymen niye
Yaptım.
çantan yok.
Bana tablet ver.
bastın? Ne gidemeyeceğim.
Neredesin lan?
Mahmut.
Enes bana tablet ver.
Mahmut onları takip et, ben oradayım. Yukarıdaymışım.
Neyse düşünsene yukarıda ölüyoruz.
Yukarıda mısın lan?
Hmm, seni görüyorum şu anda.
Ben senin de tablet istiyorum.
Mahmut bekle.
Ben avlatayım.
Gel bak ben bence şuraya inek.
Ben de tablet al. Hey tablet. Ta, tablet. Tablet.
Şimdi şöyle evimize.
Ben Enes ben burada bir şeyler buldum.
Ben tablet istiyorum.
Burada bir silah.
Tablet.
Evet silah.
Ben tablet istiyorum.
Güzel oynamıyorum lan sen oyna.
Ben tablet istiyorum. Ben bunu sildim.
Bunu oyun neye girdin? Nereden girdin lan? Ha.
Tamam. Bir sürü şey aldım.
Oh.
Annem.
Ya her şeyimi topladım.
Nesin şimdi sen neredesin? Bekle. Nesim abi bulak çekil. Ama saçını çek.
Oh. Oh oh oh.
Bekle oğlum.
Mis gibi mis.
Bekle ben geliyorum senin tarafına.
Tamam ben buradan gidiyorum.
Her şeyimi topladım.
Niye?
Ey o bot mu? Evet. Hemen onu öldürmeliyim.
İki tane aynı silahtan çıktı.
Ben eşyaları hepsini aldım ki.
Ben de iki tane bot koydum.
Bekle.
Gel.
Geliyorum. Ben araba araba
Gel gel yan öldür yan.
Gel gel.
yol bekle geliyorum.
Peşimden gel.
Lan öldüremiyorum ben bunu.
Şimdi
Bekle geliyorum.
Bakayım.
Şu an. Evin içinde misin?
Burada bir tane daha bot var.
Aha, aha iki tane botu gördüm.
Oğlum ben onları sıkamıyorum Enes. O bir tane bot koydum. Da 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 da.
Aha bot.
Neyse biri sana biri bana canım.
Onların
Abi bir tanesi bot değil.
geliyorum geliyorum oraya geliyorum.
Ben geldim.
Geldim Enes.
Kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Aldım.
Nesim orada biri daha var.
Vermiyor tablet bana. Bana tablet vermiyor yani.
Nesim bir tane silah var.
Orada şey yapıyorsun. Kutunun içinden eşya alıyorsun.
Ben hala bulamadım.
İlyas abi ben
Hiç bot yok.
Tabi bot bulamıyoruz ki.
Bak gel bak gel.
Arkandayım, bekle küçük Efe. Mahmut. Mahmut neredesin?
Param var mı?
Takip et beni.
Tam bak burada dışarıda şey var.
Boyum ben bir tane evde bir şeyi sonlamazdım, silahımı güçlendireceğim.
Sen beni takip et Mahmut.
Bir bana sıktı. Botu var arkada.
İçeride vardır şimdi.
Bir şey olmaz. Alırsın sen onu.
Ben içeri girmedim.
Adem. Tamam.
Nehir yok.
Aa, ikinciyim ben.
Hayır, Eymen de yanında.
Sen üçüncüsün. Kıskan.
Kaçıncı mı?
Üçüncüsün bak.
Bir şey olmaz.
Nehir de burada.
Geliyorum, arkandayım. Ama biraz çok şey değil. Arkandayım. Gerideyim.
Oğlum şuradaki tellerden gitsene, ben oradaki teller. Orada dur bir geliyorum yanına.
Ben yapacağım.
Bak şimdi o tellerin üstünden geleceğim.
Aa, ben de
Değilim ben.
Gele Aha geliyorum.
aa T F T F varmış ya.
Özge,
Görmedim ben.
Enes.
Telefon. Arkamdan ateş ediyor adamlar.
Nerede?
Enes.
Aa, o sen misin? Tam doğru geliyorum.
Enes.
Oy botu.
Enes. Tablet vermiyor bana.
Al ondan, koş koş al.
Ama vermiyor.
Enes gel oyun, ben gidiyorum T F'ye.
Bekle ben teleferiği almaya gidiyorum.
Bu koy. Atlayayım ya buradan. Tamam.
Nesim şu ana kadar kaç kişi öldürdü?
Bekle ben orada, bana silah lazım ya.
Gel şu yan evde bekleyeceğim seni.
Oğlum ben hiç şey almadım ki.
Senin garibim ya. Ben de favori silahımı
Ben de biri.
Ben de teleferiği kullanamadım ben.
çıkartmayı Ben favori silahımı çıkartmaya çalışıyorum.
Ne?
Favori silahım.
Git git, seni takip ediyor, git.
Nesim ben şu an tehlikenin içindeyim. Öleceğim.
Bana tablet verir misin?
Küçük efe verdim, küçük efe verdim.
Neredesin? Aşağıda mısın?
E ben baga girdim, ben baga girdim.
Geliyorum geliyorum.
Ben sana...
Neredesin?
Benim ikisinin de mermisi bitti.
Gel. Ar arkandayım arkandayım gel.
Benim komple mermilerim bitti.
Bir tane eve gir.
Aa, vur.
Neredesin? Ben seni koyayım.
Bekle bekle vurma. Hadi.
Ben bir silah
Ee,
Oğlum senin hiçbir şeyin yok mu?
çıkartayım. Yok oğlum.
Ya ben yapacağım.
Sen nasıl girdin lan oraya?
vurmuyorsun bir dur. Öldürsün.
Al onları. Ben almayacağım.
Aa düşüyorum ikide bir.
Vurmuyorsun.
Al şunu.
Bug var burada. Ben aldım.
Tamam ben sana vur deyince vur, tamam mı?
Neyi taramalıyım mı?
Evet.
Taramalının mermisi yok. Ben onu kullanıyorum zaten.
Ha.
Bu tarafa git.
Oyu katana buldum.
Ben çok bak, bende beyzbol sopası var.
Ya burada şey var. Mazrak gibi bir şey var.
Aferin. Bak şimdi buna basıyorsun böyle.
Geliyorum.
Hayır lan. Çatıda çatıda.
Ha yok, onu, onu almıyorum ben.
Uzi var bende.
Uzi'yi nereden vurdun lan?
Uzi Uzi. Bende Uzi var.
İyi bana sıkıyordu.
Ona ben buraya girebilirim.
Ben pusacak yer arıyorum.
Gel saklambaç oynayalım.
Niye?
Enes. Ama vermiyor.
Bu arada arkadaşlar elli yok.
Ayet çantası.
Bu video on like gelirse İlyas'ın suratını göstereceğim.
Benim, benim göstermeyecek miydin?
Yok.
Ne?
İlyas'ın da. Seninkini de göstereceğim Mahmut.
Tamam. Videoda ben benim suratımı niye gösteriyor yazdım.
Ne, hangi videoda?
O Free Fire'da.
Evet, onları da gösterecektim. Bana şey lazım. Hani böyle değişik. Bende altı yüz F var.
Otuz.
Hmm.
Bakalım.
Bende dört yüz F var.
Şunu atacak. Bunu. Tam şimdi bunu kullanak. İyi bu.
<gasps> Senin o dediğin o güzel silah vardı ya.
Evet.
O bu mu?
Evet.
Ha, aldım.
Çok seviyordum ben onu ya.
Bir şey olmaz.
Çok güçlü çünkü. Adamı iki vuruşta öldürüyordum. Ve tipi de çok güzel.
O bende duvar var.
Duvar.
Bir küçük duvar var.
Ben burada güzel cebelleşiyorum ama.
Abi yardım yardım dermişim dermişim dermişim.
Geliyorum geliyorum, arkandayım arkandayım.
Uy, bu taramalı çıktı.
Ben de sana sıkıyordum. <laughs> Ben de arayacağım. Bana da bırak. Kim?
Uy, elimde değişik bir şey var. Bu silahtan iki tane çıktı, al. Bir tanesi.
Neredesin?
Ben gidiyorum şu anda. Bizim şeye ihtiyaç. Aha, drop düşüyor, drop drop. Ben bir kere var ya kafama drop düşmüştü.
Nerede?
Drop, drop yüzünden ölmüştüm. Ben demiş miydim abone ve like atmayı unutmayın diye?
Nerede?
Videoda.
Evet.
Dedim.
Evet. Demiştim. Burada bir tane bot var.
Uf.
Buradaki bot. Aa, drop benim, drop benim, drop benim. Bana ne? Adam drop'a daha yakın. Ben adamı öldüreceğim ya. Bana ne? Sen...
Mahmut arkandayım Mahmut.
Benim adım Mahmut.
Mahmut düştü buraya.
Bu ne?
O kafama geliyor.
Oha, benim de kafama düştü ya.
Var ya bir kere bu kafama düştü diye ben ölmüştüm.
Dur cam basayım kendime.
Senin o istediğin silahı sana vereyim mi? A V M'yi. A V M'nin kaç mer- mermisi var?
O A V M'yi ben çağırdım.
Sana o senin o sevdiğin bak şu elimdeki görüyor musun?
Tamam onu ver, ben de sana A V M'yi vereyim.
At A V M'yi.
Ben atacağını bilmiyorum nasıl at atacağını.
Bak önce şuradaki sandığa basıyorsun. Sandıktan A V M'yi atıyorsun.
Sen de bana o suya at. At. Heh, geldi.
Enayi. Ananı.
Oğlum ben niye vuruldu be? Bana gelmedi silah.
Bot. Gelmedi mi A V M?
Gelmiş tamam. Bak ben de buraya kendimi sıkıştırdım.
Tamam.
Ama burası açıldı.
Cebelleş orada. Ben de etrafta bir tane ben etraftaki botu öldürüyorum. Sen bir şey yarıyorsun botu.
Ben bot değil de ben kes. Uy, çok güzel bu silah. Tabii.
Şöyle bir şey atayım.
İnanayım. <gasps> Sen bana mermilerini atmamışsın. Mermilerini atayım.
Neyim?
Arkandayım, gel bana. Arkandayım. Astrobey'i gördün mü?
Efendim.
Tamam bak.
Tam şimdi <laughs> burada botlar gördüm. Bir tane daha şey var.
O değil ki. Bu değil. Bu başka mermi.
Ya neredesin ya?
Evet. Bu mu? Yok. Arkandayım.
Enes arkanda.
Sen bana bütün şeylerini atsana. Dur be.
Niye? Oğlum sınır var bu. Sınır geliyor lan.
Eymen dur ablacığım.
Abo.
Bak silahı
<laughs> Ben sınırın gerisinde kaldım. Ben sınırın gerisinde kaldım. İnsan söylerdi. <gasps> Koşamıyorum ki ben. Al al tablet al tablet al.
Enes. Çabuk gel ya şuraya ya.
İzin verme.
İşimiz var ya. Ee, ben kaç.
Mahmut arkandayım.
Kaç kaç.
Aşağı doğru ince sen diğer tarafa. Sen yanlış yere gidiyorsun.
Az önce burnum
Sen yukarı doğru gidiyorsun. Abi nane yedik biz.
Geldim ya.
Aa, bölge daha küçülmüyormuş. Bekle. Kaç kişi kaldı? dokuz. dört kişi kaldı.
Oy gebereceğiz.
beş kişi.
Nesim kaç kişi öldürdün?
Gebereceğiz.
Tamam dört kişi kaldı şimdi. Neyse. Ben bulamadım ki. A V M bende kaç mermisi var?
Oh yeah. Oradan Feyyaz geçti.
Abo. Sıkıştırdılar benim.
Evet Feyyaz. Oradan Fe
Abo.
Geliyorum geliyorum. Enes.
Kalkan yok.
Öldürüyorum. Yan botları botu öldürdüm tamam.
Benim canım çok küçük.
Neredesin lan? Arkandayım.
Tamam bütün canımı dolduruyorum.
Benim canım da azmış. Basayım ben de bir şeyler. Ben de ay.
Kaç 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 kaç. Beni takip et. Beni ta arkandayım arkanda. Alana doğru gidiyorsun sen.
Orada drop mu var?
O drop varmış.
Köy.
Alev'in kapısına düşecek ya. Bir kere ben ee, bunlar bizden.
Ona bunu açmışlar mı?
Nesim sen az önce bana bir şey diyordun.
Oğlum burada köy, burada drop var. İşaret fişeği var. Alsana.
Scar gelmedi ki bana.
Enes işaret fişeği alsana.
E tamam, Scar'ı aldım. Nerede?
İşaret fişeği var.
Aa, yendik.
Aa kazanmışız.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim.
Çok büyük be.
Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız abone ve like atmayı unutmayın.
Onu